Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam Resulullah. Hangi sahabe kaç hadis rivayet etti? İbn-i Hazm'ın cevab Sira adlı eserinden, binlerce hadis rivayet eden, yani sahib uluf'tan, Ebu Hureyre radıyallahu anh, 5374 hadis, 2000 küsur hadis rivayet edenlerden, Enes bin Malik radıyallahu anh, 2286 hadis, Abdullah İbn-i Ömer radıyallahu anh, 2630 hadis, Ayşe radıyha 2210 hadis. 1200 hadis rivayet Abdullah bin Abbas 1660 hadis. Cabir bin Abdullah radıyha 5540 hadis. Ebu Said el Hudri radıyha 1170 hadis. Yüzlerce hadis rivayet edenler Abdullah İbn Mesud radıyha 848 hadis. Abdullah İbni Amr el As Radya 700 hadis. Ömer İbni Hattab Radya 537 hadis. Ali bin Evital Radya 536 hadis. Ümmü Seleme radıyallahu 378 hadis. Ebu Musa el-Eşari 360 hadis. El-Bera bin Azib radıyallahu 305 hadis. 200 küsur hadis rivayet edenler. Ebu Zel el-Gıfari 281 hadis radıyallahu. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu 271 hadis. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu 270 hadis. Hüzeyfe bin el-Yaman radıyallahu 225 hadis. 100 küsur hadis rivayet edenler. Seh bin Sa'd radıyallahu anh, 188 hadis. Ubade bin Es-Samit radıyallahu anh, 181 hadis. İmran bin Hüseyin radıyallahu anh, 180 hadis. Ebu Terda radıyallahu anh, 179 hadis. Ebu Katade radıyallahu anh, 170 hadis. Burayde bin El Hüseyb El Eslemi radıyallahu anh, 167 hadis. Übey İbni Ka'b radıyallahu anh, 164 hadis. Muhabe bin Ebu Sefyan radıyallahu anh, 163 hadis. Muaz bin Cebel radıyallahu 157 hadis. Ebu Eyüp el Ensar radıyallahu 155 hadis. Osman İbni Affan radıyallahu anh 146 hadis. Cabi bin Semur el Ensar radıyallahu 146 hadis. Ebu Kerez Sıddık radıyallahu anh 142 hadis. Mugre Şübe Şube 136 hadis. Ebu Beke Bekerete radıyallahu anh 132 hadis. Üsama bin Zeyd radıyallahu 128 hadis. Sevban radıyallahu 128 hadis. Numan bin Beşir radıyallahu 114 hadis. Ebu Mesud el Ensar rada 102 hadis, Cerb bin Abdullah el Beceli rada 100 hadis. Ve